Bundesliga Team of the Season en sonunda geldi ve neredeyse Premier Lig'den daha iyi duruyor kartlar. Ben de bu kartlardan 3 tanesini bugün denedim. İlki Jadon Sancho, ikincisi Marco Reus ve son olarak da Leroy Sané'nin SBC kartı. Bu kartlar alınmalı mı ve Sané yapılmalı mı birazdan bunu göreceksiniz. Ha, bu arada bu kartları almak için coin'e ihtiyacınız varsa... Abi yine gol yedim. Delireceğim ya. Oğlum sen hala bu kartlarla mı oynuyorsun? Paketten bir şey çıkmıyor. Coin'im de yok. Footcoin Shop'a giderek en hızlı ve en güvenilir Ultimate Team coin'lerini oradan alabilirsin. Kobemir kodunu kullanarak %5 indirim kazanacaksın. Hadi. Leroy Sané. Bu kartı yap. Bana güven. Bana güven, bu kartı yap. Biz anca tots, biz tots çıkarma hissiyatını buradan alacağız ya. Anlaşıldı. Şu garanti Tots'tan. 96, 92, 91. Uçmanı istiyorum. Lütfen dribbling hissiyatını iyi olsun ya. Step over'dan sonra uzamanı istiyorum. Tamam, şurada park koyalım. Şimdi kadroyu kimyalamaya gelelim. 4-3-3-4. Sakın kimyalanmıyorum falan deme bana lütfen. 4-3-5 hatta. Son bitirici hamle. Bang. Okey merkez. Okeyse kilitliyorum bunu. Oğlum bu işte bir biteni var ama hadi hayırlısı. Oğlum doğru kartı mı aldım ben? Niye o kadar ucuz? Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum yanlış kart. Oğlum niye bana yanlış kart? Dizaynı çok garip geliyor. Bence iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Evet, ileri hatta bakacağım. Sadece ileri hatta bakacağım. 3 tane yeni adam. Başka biri var mı yeni? KDB Tots'la oynamadım hiç. KDB Tots'la da ilk defa oynayacağım. Vay be. KDB Tots Moments kartı. İlk önce Sancho'dan başlayalım. En az şey. Oo, Sancho'da plase varmış. Bu her şeyi değiştirir. Yeri mevkisi değişecek. 5 zayıf ayak değil. 5 beceri hareketi, 4 zayıf ayak, yüksek orta. Abi şut kısmı TOTS değil yani. Bu kartın 94 ratingi nasıl var anlayamıyorum ben. 94 rating fazla değil mi sizce de bu kartın? Bu şut ne ya? Sanki eksik yazmışlar gibi şutunu. Çok düşük bence şutu. Bakacağız. Plase Plus kurtarıyor. Kesme pas. Bence bu kart çok kötüdür ya. Yani kötüden kastım çok tatmin etmeyecek ya. Sane 5 beceri hareketi, 4 zayıf ayak, yüksek orta, kanat iki bir tarafta da oynayabiliyor. Hızlanması bence bayağı iyi olacaktır step over'dan sonra. Şutu da bayağı iyi olacaktır. Bence Sane fiyatına göre yapılabilir. Öyle duruyor yani. Yapılmalı duruyor. Saha içinde nasıl olacağını bilmiyorum da. Kuvvetli şut, seri, top cambazını salla ama step over falan yaparken hızlı yapıyor diyorlar. Bence Sane bayağı iyi olacaktır. Ve son olarak da kaptan Marco Reus 5 beceri hareketi, 4 zayıf ayak, yüksek orta 1.80, sprint hızı 86, hızlanması 99, şut kısmı çok iyi, pas çok iyi, dribbling çok iyi. Defans istatistikleri de bence ileride oynayan biri için bayağı iyi. Agresifliği düşük, onun dışında fizik istatistikleri de güzel bence. 90 dakikayı çıkarıyor. Aşırtma çöp, keskin pas bayağı iyi. Çabuk adım ben çabuk adımı daha çok seviyorum seriye göre. Ya bence şu playstyle bozmuş ya. Oyundaki en mantıksız, en saçma, işe yaramayan, mantıksız demiyor da playstyle ama onun dışında güzel yani. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ya ben seni burada oynatmak istemiyorum sana ya. Oynatacağım, böyle oynatacağım. Saliba, De Jong, Alvarez, Eusebio, Garnacho. Bir pas daha, bir pas daha. Ay! Sancho yakın direğe. Yes! 83 şut gücüne rağmen iyi vurdu bence. Atamayabilirdi de. Kaleci oynattı ama yüksek ihtimal, yoksa girmezdi o. Sancho. Plasesi var. İlki gitse nasıl olacağını bilecektik. Sancho abi yine vurdurmadı ya. Delireceğim ya. Yine vurdurmadı ya.
Of. İlk dokunuşu. İlk dokunuşu. Çok klas. Dribbling'i çok iyiydi. Ya bir kere dokunup bu kartta anlayabiliyorsun ya. Bir kere dokundum sadece. Sana niye sevinmiyor lan? Onu atamıyordur herhalde ya. Ananız. Hadi Havertz boz oyunu. Yes. Baskı devam. Kaçırmaz. Of lazımdı. Abi ilk eleme maçımı oynuyorum. VL değildim bu eleme maçı oynuyorum. Bu kadar zor olmaması lazım ya. Maşa. Oha çok iyi lan. Şey ileri attı. Step over. Bak en iyi yaptığı şey bu. Bir de bu. Ama abi nasıl gol atacağız bu herifle ya? Bu herif solda oynatmam lazım. Sancho ile yer değiştireceğim biz. Sancho ile plase atarız elbet. Ters ayağıyla da atarız. Ama Sané'yi sol ayağıyla çapraza şut çekmemiz lazım. Olmuyor abi, olmuyor. Oğlum herif ne yapıyor lan bu herif? Herif ne yapıyor? Ben ne yapıyorum? Oğlum hayatımda gördüğüm en kötü savunmaydı. Oğlum ben sıçtım, herif daha da sıçtı. Pas vermek ya. Oo. Uuu. Yakın direğe. Yes. Herkes bu oyunda var ya, herkes çok akıllı. Savunma yapmayıp kaleci oynatarak günü kurtaracağını zannediyor. Sancho plasen var. İçeri bol roll. Sol ayağıyla. Fazla çevik olmanın zararlarından biri de bu olsa gerek. At. Pıt. İki tane yeşil. Hatalı yeşilin üstüne bir tane daha yeşil. Show. Tehlikeli. Atamaz ki. Çözemiyorum herifin oynayışını. Hadi Sane. Kaçırma. Yes. Hadi. Hadi bakalım. Senin oyununu değil de birazcık da benim oyunumu oynayalım ya. Yok ettim ben seni. Abi üf, bu da tryhard ha. Oh, baça. Sol ayak Sancho. Yes girdi. Sancho. Balon gibi atıyor. Hoppa. Şayze. Çektim, döndüm. Ananı avradını. Oğlum bu şeydeki golü gibi o sertlikteydi. Şampiyonlar Ligi'ndeki golü gibi. Oğlum Grey kartı bunlar nereden geldi? 3 tane aynı karttan var bir de. Gördünüz mü onu? Ben bakıyorum ulan diyor. Üçü de aynı kart. Plat çektim.
Oğlum bir şey oldu takıma. Takıma bir şey oldu. Bu şut girmez normalde. Bu şut normalde girmez. Çok oldu ya bu. Ben bunu en son ne zaman attım ya? Tryhard. Yakın direğe. %100. %100. O şut gücüne. O şut gücüne. Çok iyi vuruyor. Çok iyi vuruyor. Ha, o 5 skill bu. Doğru. Atamıyordur ya bunu. Aga bu herifin plasesi bozuk. Şut gücü düşük olduğu için bence bu herifin plasesi bozuk. Çok iyi gidiyor top. Oğlum her plaseyi ters ayağıyla atıyorum. Bang! Cody! Pıt. Lütfen güzel bir şey yap. Lütfen güzel bir şey yap. Pıt. Kobemir sen bırak topu, ben bir kaleciye döneceğim abi. Resetlemem lazım. Affedersin arkadaş, özür dilerim ama ben sıçtım yani. Bir daha Sancho. Teşekkür ederim Sancho. Resetlemem lazımdı. Resetlemek zorundaydım. O neydi abi? Sokrates, Havertz, Ronaldo, Alovayran. Eski Alovayran. O Saint Maximin ne? Adam OG. Şimdi. <laughs> Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Offside yok. Of, pasa gel. Kurtaramaz bunu. İmkanı <laughs> yok. İmkanı yok. Bir şey diyeyim mi sana? Reus bence forvette harcanıyor bu formasyonda. Yes. Oh. Oğlum bir şey diyeyim mi size? Paris Sung da bayağı iyi. Berabereyken mi çıktı yoksa geride miydi? Mbappe, Saint Maximin, Kudüs. Makina. Sana bir şey diyeyim mi? İyi speed boost. O playstyle aktif oldu. Ay, oynardık orayı. İndir. Abi şu herifin klaslığı kimsede yok, dribbling hissiyatı ya. Sancho da çok güzel ama Reus'un dribbling hissiyatını ben inanılmaz beğendim ya. Çözdüm ben bu işi. Şut gücü düşük olduğu için bence plaseleri normalden daha iyi gidiyor. Oo kırmızı KDB. Oo Di Maria. Çok merak ediyorum Di Maria'yı. Kurtarma lütfen, kurtarma. Kaleci öyle bir oynatıyor ki arada kalıyorum.
Pıt. Reus sen hastalanmışsın. Cidden hastalanmışsın. Kafa şeye çalışmadı, o topu içiye çekebilirdim. Hadi. Oo. Atıyorum bunu. Sen makinasın ya. Abi o şut gücüne ya. Bunun tam istediğim olayları bu yani. Tam olarak bunu yapması gerekiyor. Kaleciye bak, kaleciye bak, kaleciye bak. Herkes uyanık bu elede ya. Ne? Bu ne lan? Oğlum defans attın o kadar iyi ki yani. Bu savunmayı nasıl yapıyorsun anlamıyorum. Bakmama gerek yok. Tecrübe. Havertz, Ginola. Oh, oh, oh. Çektim, döndüm, vurdum. <laughs> Hadi. Uzak köşeye. Ama bunu at, penaltı. O kadar güveniyorum ki reise bakmayacağım. Bakmayacağım, o kadar çok güveniyorum ki sana. Of. Billur Reus diye boşlu demiyorum. O billurlar neyi temsil ediyor biliyor musun? Tam olarak bu şutu temsil ediyor. Yetiştim. Yetiştim. <laughs> Soğukkanlıyım bebeğim, soğukkanlıyım. Billur Reus? Hadi canım. İnanılmaz bir şey. Sen inanılmaz bir şeysin. Bu gridiyi hak ediyor. Bu FIFA'landın sen. Sen FIFA'landın. Sen FIFA'landın. Öncelikle Sancho'dan başlıyorum. Sancho ile plase vurabilirsin. Sadece sol ayağıyla plase attım galiba bugün. Şut gücü düşük olduğu için balon gibi gidiyordu ve çok güzel attı. Plasesi çok iyi. Onun dışında dribbling hissiyatı çok iyi. Ucuz bence fiyat performans. Garnacho tarzı bir fiyat performans kartı bence. O yüzden istiyorsan alınabilir İngiliz olduğu için ama şut konusunda plase dışında bir şey beklemeni çok tavsiye etmiyorum. İkinci olarak Reus'tan bahsedeceğim. Reus tepeden tırnağa bu herife klaslık yüklemişler. Bu herif gerçek hayatta neyse oyunda da öyle. Her şeyi çok iyi yapıyor bence. MO mevkisini oynatırım ama onun dışında forvet oynatmam. Ya da çift forvet oynatırım. Tek forvet oynatmam. Çift forvet oynatırım. Tek forvet oynatmam ama orta sahadan ileri çıkarırsan ha bilmiyorum, istediğin yerde de oynatabilirsin gerçi ya. Çok klaslı ya. Ben bu kart hakkında tek söyleyeceğim şey klas olması. Plase plus'ı yok. Kuvvetli şut plus'ı yok. Sert kafayı salla. Trivela plus'ı falan da yok ama bence çok iyi Reus. Çok beğendim ben Reus'u. Son olarak da Sane. Gitgelli pozisyonlar oldu. 5 skill olması çok iyi. Bu kartta step over yapıp skill yapıp şut çekeceksin. Dribbling yaparken bazen sevmeyebilirsin. Yani kime benzetebileceğimi bilemiyorum. Siz kime benzetiyorsunuz bilmiyorum ama ben bu kartı Alobayran demek istemiyorum ama o tarz böyle bacak boyu uzun ama ya bilemiyorum ya. Güzeldi bence ama kesinlikle yapılır. Ya yapmalısın çünkü süper sub olur en kötü ve fiyatı ucuz. Bence ucuz. Videonun sonuna geldik. Siz de yayınları kaçırmak istemiyorsanız kick.com/kobemir adresine girebilirsiniz. Aynı şekilde videoyu beğenip abone olursanız da çok sevinirim. RTZ'nin en son bölümünde efsane skorla efsane kartlar çıkarmıştım. O videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.